Merhaba, Saygın Klinik'ten sevgiler. Kliniğimize başvuran kalp problemi olan, gerek kalp kapağında olsun, gerek kalp damarlarında olsun, tıkanmalar, yetmezlikler, darlıklar olan hastalarımıza her zaman robotik minimal invazif cerrahilerin uygulanmasını hedefliyoruz. Özellikle kalp ameliyatı, robotik kalp ameliyatı işlemlerinde eski tekniklerde göğüs kemiği ortadan testereyle kesilerek komple göğüs açılırken artık hastalarımızda daha az kanlı, daha az riskli, daha kolay taburcu olunabilen, yoğun bakım süreci daha konforlu giden fakat çok daha yüksek derecede tecrübe ve ekspertiz gerektiren uygulamalar yapıyoruz. Göğüs bölgesinde, toraks dediğimiz göğüs bölgesinde 3-4 ayrı noktadan küçük delikler açarak kalbin çevresine robotik kollar yerleştiriyoruz. Aynı zamanda hastamız genel anestezi altındayken kasık bölgesinden ya da kol atar damarlarından kalbin veya vücudun dolaşımını sağlayacak değişik çaplarda borular yerleştiriyoruz damarların içine. Kalbi durdurup veya kalp çalışırken iki ayrı teknik uygulanabiliyor. Kalbin damarlarının hepsine bypass dediğimiz yeni köprü borulama işlemi, yeni kan getirecek su tesisatlarının döşenmesi, kan tesisatlarının döşenmesi işlemini kapalı olarak yapabiliyoruz. Bunun avantajı hastalarımızın göğüs kemiği açılmadığı için kaynaması çok daha kolay oluyor, iyileşme süreci çok daha rahat oluyor. Yara izi işlemden sonra neredeyse hiç gözükmüyor. Uygulama her ne kadar doktorlar açısından çok yüksek tecrübe ve çok yüksek ekspertiz gerektirse de hastalarımızın konforu için gerçekten çok büyük bir nimet. Uygulamadan sonra genellikle yoğun bakımda bir gün kalınıyor. Takiben serviste de 3-4 gün istirahat edildikten sonra hastalarımızı taburcu edebiliyoruz. Robotik sistemler artık kalp cerrahisinde standart ameliyatların yerini aldı. Uygulamalar genellikle standart ameliyatlara göre biraz daha uzun sürebiliyor. Fakat hastalarımızın bazıları taburcu olurken şu soruyu soruyorlar. Hocam siz bize gerçekten ameliyat yaptınız mı? Hiç vücudumuzda yara izi bile yok. İkna etmek için çok uğraşıyoruz.